Selam olsun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke
Ekber ve lillahil hamd.
Melekler seyyiat ve terfa'una biha indeke a'la'd daracat fil hayati ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer mu'minine yevme yekumul hisab. Allah'ım
Alihi ve sahbihi ve sahbihi ve
Camimizde bulunan Hırka-i Şerif 30'a 30 santimetre eninde, 20 santimetre boyunda bir Hırka-i Şerif mevcuttur. Bu Hırka-i Şerif'in camimize gelişi 1800'lü yıllarda doğan Beyazıtoğullarından Süleyman Bey 1800 yılında dünyaya gelmiştir. 1835 ve 40'lı yıllarda Maraş valiliği yapmıştır. Maraş eşrafı ve halkı tarafından çok sevilen bir beyefendi, mütevazi bir Osmanlı beyefendisidir. Kendisi aynı zamanda o zaman İstanbul'da ve İstanbul'daki kutsal emanetler bölümünün sorumlularıyla arası çok iyi olduğu için onlardan bir ricada bulunmuştur. Kutsal emanetlerden, Hırka-i Şerif'ten bir parça verebilmeleri için ricada bulunmuştur. Onlar da çok sevdikleri Vali Süleyman Bey'i kırmayaraktan bu Hırka-i Şerif'i şehrimize göndermişlerdir. Birkaç yıl kendi evinde bunu muhafaza eden Vali Süleyman Bey, bunu daha sonra Bayazıtlı Camii'mize getirerekten halkın istifadesine sunmuştur. Bizler de bunu her sene Kadir Gecesi'nde halkımıza sergilemekteyiz. Onların maneviyatını güçlendirmek için elimizden geleni yapmaktayız.